Eyüp Sultan merkezden geldiğinizde yandaki yola girip, yani nasıl diyeyim, Sütiş'in sokağından girdiğinizde sizi ileride solda Cafer Paşa Medresesi karşılayacak. Değil mi hayatım?
Aynen hayatım.
Biz çok seviyoruz. Çünkü neden?
Aslında birkaç tane daha var da onları ucuz.
Neden çok seviyoruz? Ucuz. <laughs> Yani
Yani Türk kahvesi dışarıda 150 lira. Burada toplasan 25 TL.
aynen.
Hem de şeyi var, ortamı.
Geçen hafta geldik. Yok pardon, ne zamandı? Yeni yılda geldik. O zaman 2 kahve, 2 çaya 62 lira ödedik. Yani bence normal ekonomiye göre çok çok iyi bir fiyat.
Manzarası.
Evet, geldik sayılır. Hemen Ensar Konağı, Eyüp Sultan Belediyesi sosyal tesislerinin yanında kalıyor. Eyüp Sultan Belediyesi Cafer Paşa Kent Belleği. Tabii eskiden biz medrese diyorduk buraya. Böyle giriyoruz. Çok güzel bir yolu var. Biz çok seviyoruz eşimle burayı. Ve çok ekonomik fiyatları var bence. Evet, şu an kış mevsimi için soğuk, dışarıda oturuyor olmak.
Kışın kimse de yok ya.
Ama
Yazın burası dolup taşıyor.
yani biz bebişle bile geliyorsak siz de gelebilirsiniz.
Odaları da gösterelim.
Yani şuraya oturalım bence.
Duvar dibine oturalım. İleri gitsinler böyle.
Tamam, tamam. Şuradan alacağız. <laughs>
Sen istersen odaları gezdir.
Olur. Yani böyle iniyorsunuz ve sizi böyle minik minik odacıklar karşılıyor. Ya bu arada eskiden burası hakikaten medreseymiş. Bu yüzden de her odasında farklı farklı bir sanat dalıyla ya da meslek dalıyla ilgili bilgilendirici sınıflar var diyeyim. Yani o zamanki sınıf. Ben öyle hayal ediyorum en azından. Çok güzel. Biz çok sık geldiğimiz için size gösteriyorum. Benim gezmeme gerek yok. En çok zaten bu sınıfı seviyorum. Sınıf diyorum yine. <laughs> Böyle işte ufak ufak minyatür oyuncakları tanıtıyorlar falan. Çok güzel, çok şirin. Hem ücretsiz bir şekilde bu küçük küçük odaları geziyorsunuz. Hem de çok ucuza, hakikaten çok ucuza bence çayınızı kahvenizi içiyorsunuz.
Minik dostlarımız geziyor. <laughs> Kendimi 50 yaş üstü video çeken teyzeler gibi hissediyorum.
Şey var ya hayatım.
Ama çok güzeller maşallah. Devam ediyorum.
Aynen. Videonun sonunda şey
Sıcacık duman üstünde tavşan kanı çaylarımız geldi. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Sence ne kadar ödeyeceğiz?
iki tane kahve içiyoruz yani.
Bak yine Banu ile Mehmet'in sohbetine <laughs> döndü. Sence ne kadar ödeyeceğiz? <laughs>
Ortalama ben 25 TL diyorum ikisi.
Hadi bakalım ne kadar ödeyeceğiz merak ediyorum. Şimdi bize afiyet olsun. <laughs> Bu hoşuma gidiyor. <laughs>
Tamam, bir daha geleceğiz buraya.
Şu an kızımı ikna etme çabaları sürüyor.